Merhaba arkadaşlar, bugün canlılar ve enerji ilişkisi konusunu anlatacağız. Önce besin zinciri ve enerji akışından başlıyoruz. Yanımızda Mehmet arkadaşımız var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Şimdi besin zinciri ve enerji akışı. Bu canlılar arasında beslenme açısından nasıl bir fark bulunmaktadır? Ne olabilir? Ne deriz burada Enes?
Otçul, etçil, hepçil,
Mehmet. Mesela bu otçul değil mi? Etçil ve hepçil.
hepçil.
Beslenme şekilleri farklı. Bu resimde ne anlatıyor bize?
Evet.
Mesela burada üreticiler var değil mi?
Evet.
Yani otlar, fotosentez yapanlar, onu yiyen çekirge, sonra fare, yılan ve atmaca, şahin, kartal.
Aynen. Yılan, atmaca,
Bunlar bir besin zinciri oluşturmuş. Birbirleriyle beslenen bir zincir oluşturmuş. Peki burada bu yeşil sıvı içerisindeki, göldeki canlının ismi nedir?
yeşil canlılar, yosun.
Evet, su yosunudur değil mi? Bunlar fotosentez yaparlar.
Evet.
Canlılar ve beslenme ilişkilerinde hava, su, toprak bunlar cansız varlıklardır. Ee, bitkiler, hayvanlar canlı varlıklardır. Bunların beraber olduğu sisteme ekosistem denir. Ekosistemde üreticiler yani fotosentez yapan canlılar, bir de tüketiciler, dışarıdan hazır besin alan canlılar vardır.
Tüketiciler.
Yeşil bitki, siyanobakteri, bak, mavi yeşil algler. Bunlar nedir? Üreticidir. Değil mi?
Evet.
Bunlar ne yapar Mehmet? Fotosentez yapar.
Evet.
Fotosentez yaparlar. <clears throat> Etçil hayvanlar,
Aslan, kartal, kedi, köpek, leopar, tilki,
bunlar ot yemezler, et yerler. Otçul hayvanlar, bunlar da ot yerler.
inek, koyun, keçi.
Mide yapıları, bağırsakları buna göre yapılmıştır değil mi?
Bir de hepçil,
Yaratılmıştır. Evet. Hepçil, hepçillerde ayı, domuz, serçe ve karga.
karga.
İnsan da hepçil grubundadır. Bir ekosistemdeki canlılar arasındaki beslenme ilişkisine besin ağı denir.
Evet.
Birden fazla besin zinciri oluşabilir. Bu akışa da besin zinciri denir. Şimdi burada üreticilerle başlar her zaman. Şurada ne vardır? Güneş vardır değil mi? Şuraya ışık yapalım.
Evet.
Ve güneş bitkiye kimyasal olarak e, enerji depolamasını sağlar.
Bitki fotosentez yapar.
Fotosentezle. Fotosentezle kimyasal enerji birikir. Bunu arı yer değil mi? Bitkiyi arıya geçer.
Arıyı kurbağa yer.
Arıdan kurbağaya, kurbağadan yılana, yılandan leyleğe.
Yılandan leyleğe.
Bir de bunlar ölünce toprağa karışırlar. Ayrıştırıcılar ne yapar bunları? İnorganik hale getirirler.
Ayrıştırır.
Toprakta verim artar. Bakteriler ve mantarlar ayrıştırıcıdır.
Evet.
Şimdi burada bir besin zinciri var. Üreticiler otla başlıyor. Değil mi? Besin zinciri aslında ışıkla yani güneşle başlar. Sonra besin, otçul, etçil diye devam eder.
Evet.
Ee, çürükçül canlının diğer adı neydi? Ayrıştırıcılar.
Evet.
Çürütme yapar. Kimdi bunlar? Mantar ve bakteri.
Evet.
Ayrıştırıcılar da tüketicidir.
Tüketici.
Çünkü bunlar da canlı, değil mi? Beslenmek zorunda.
Evet.
Mesela burada bir besin zinciri örneği verilmiş. Bu bir besin ağıdır. Şurada bir zincir oluşmuş bak Mehmet. Başka bir de şöyle bir zincir oluşmuş. Değil mi?
Evet.
Bu birden fazla besin zinciri varsa buna besin ağı denir.
Aynen.
Şimdi burada üreticiler yeşil bitki, fare birinci tüketici, yılan ikinci tüketici, atmaca üçüncü tüketici.
Evet.
Mesela burada eğer fare sayısı azalırsa yılan sayısı ne olur Mehmet?
Artar.
O da azalır.
Ha doğru, azalır.
Kesin azalır. Üretici sayısı ne olur? Bu da artar.
Artar.
Çünkü bu bunu yiyor ya, bu tükenirse.
Evet.
E, dolayısıyla atmaca sayısı bu azalırsa o da azalır.
Azalır.
Besin zincirine örnekler: yeşil bitki, fare, yılan atmaca, değil mi?
Yılan, atmacı. Evet.
Havuç, tavşan, yılan atmaca diye örnekler verilebilir. Besin ağını oluşturur besin zinciri birleşerek. Nereden başlar besin zinciri? Şöyle baktığımızda üreticilerden, değil mi?
Üreticiden fotosentez yapar.
Buradan başlar. Evet. Geldik enerji piramidine. Bir besin zincirinde enerji akışı üreticiden tüketicilere doğrudur. En alt tabakada ne vardır Mehmet?
Evet. Üretici.
Üreticiler. Burada güneş ışığından, değil mi?
Evet.
Burada ışık yapalım, fotosentez yaparlar.
Fotosentez.
Ve yukarı doğru birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici diye devam eder.
Üçüncü. Evet.
Enerji piramidinin her basamağında bulunan ayrıştırıcılar bazı bakteri mantarları, ölü organizmaları daha basit maddelere yani inorganik hale çevirir, doğaya kazandırır. Mesela şurada ne vardır? Ayrıştırıcı. Çünkü bunlar ölünce ne yaparlar? Toprağa karışırlar. Bir de yukarı doğru çıkıldıkça, aşağıdan yukarı doğru gidildikçe enerji ne olur Mehmet? Enerji azalır.
Artar. Azalır.
Çünkü mesela bin kalori enerji var. Bunun yüzde onu birinci tüketiciye geçer.
Ha evet.
Onun yüzde onu derken enerji azalır. Başka?
Canlı miktarı ya da kütlesi azalır.
Evet.
Çünkü burada üreticiler çok fazladır. Değil mi? Otçular daha azdır, etçiler daha azdır. Başka? üç. Zehir miktarı ne yapar? Biyolojik atık artar.
Artar.
Mesela burada zehir diyelim ki her otta birer tane varsa tavşan on tane ot yerse on gram zehir tavşana geçer. Burada yılan iki tane yerse tavşanı yirmi gram zehir yılana geçer. Bu şekilde zehir yukarı doğru artar.
Çıkar.
Ve bu soruyu arkadaşlarımız ödev olarak yapsınlar, cevabı yoruma yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar.
Başarılar diliyorum.